Merhaba, Nedenoloji'de bugün sizi tarihin en keyifli yolculuklarından birine çıkaracağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Ve başlıyoruz. Sabahları gözümüzü açtıran, sınav haftasında öğrencilere can simidi olan, ofis çalışanlarının gizli kahramanı, doğru tahmin kahve ve tabii kahve makineleri. Kahveleriniz hazırsa başlayalım. Çünkü bu yolculuk uzun ve bol köpüklü olacak. Ama bu hikaye sadece kahveden ibaret değil. Onu hazırlayan makineler de en az kahvenin kendisi kadar ilginç. Kahvenin hikayesi dokuzuncu yüzyılda aslında bir keçi çobanıyla başlıyor. Rivayete göre Etiyopyalı Kaldi isimli çoban, keçilerinin yediği kırmızı meyvelerden sonra dans etmeye başladığını görünce bu işte bir iş var demiş. Ama gerçek şu, o meyveler şu an tükettiğimiz kahvelerin atası olan kahve çekirdekleri. Tabii o zamanlar enerji içecekleri yoktu, keçiler de enerjilerini bir yerden alacaktı değil mi? Zaman içinde deneme yanılma yöntemiyle birçok şekilde tüketilmiş. Ama ilk deneyimleyenler nasıl tüketileceğini bilemedikleri için kahve çekirdeklerini çiğniyorlarmış. Düşünsenize, sabah kahvaltıda kahve çekirdeği çiğnediğinizi. Neyse ki birileri aslında bunu su ile karıştıralım demiş ve ilk kahve demleme macerası başlamış. Çok geçmeden kahve Arap Yarımadası'na ulaşıyor. Özellikle Yemen'de ünlü moka kahveleri orada doğuyor. Evet, kafelerde gördüğümüz moka ismi işte buradan geliyor. Derken kahve Osmanlı'ya geliyor ve burada bambaşka bir boyut kazanıyor. on beşinci yüzyılda Osmanlı'da kahvehaneler açılmaya başlamış. İnsanlar sohbet ediyor, hatta devlet meseleleri bile kahve eşliğinde konuşuluyor. Kahvehaneler o dönem adeta sosyal medya gibiydi. Tek farkı burada algoritma değil, kahve kokusu vardı. Kahvehaneler o kadar popüler olmuş ki bazı padişahlar bu millet çok dedikodu yapıyor diye kahvehaneleri kapatmaya kalkmış. Yani Twitter'ın atası aslında kahvehanelermiş desek yeridir. Sonra sıra Avrupa'ya geliyor. on yedinci yüzyılda Londra, Paris, Venedik kahvehanelerle dolup taşıyor. Şunu da dipnot olarak belirtelim. O dönemde Avrupalılar sabahları bira içmeye alışkındı. Evet, güne bira ile başlıyorlardı. Kahve gelince işler değişti. Kahve tüketimi artmaya başladıkça insanlar daha ayık ve daha enerjik olmaya başlamışlar. Bu da en çok işverenlerin hoşuna gitti. Peki bu kahve içiliyor ama nasıl hazırlanıyor? Biraz da kahve makinalarının evrimleşme sürecine bakalım. İlk zamanlarda cezve diye tabir ettiğimiz ateşe dayanıklı metal kaplar içerisinde karıştırılarak yapılmaya başlanmış. Sonra on dokuzuncu yüzyılda İtalya sahneye çıkıyor ve bin dokuz yüz beşte ilk espresso makinesini icat ediyor. Şimdiki gibi küçük makineler gelmesin hemen aklınıza.
Ufak çaplı fabrika kazanı gibi bir şey. O dönemde bir bardak kahve içmek için küçük çaplı sanayi tesisi çalıştırdığınızı düşünün. Beklemekten sıkılan İtalyanlar bu kahve çok yavaş demleniyor, biz bunu hızlandıralım demişler. Ve yirminci yüzyıla geçtiğimizde filtre kahve makineleri sahneye çıkıyor. Sonuçta espresso kelimesi İtalyanca hızlı anlamına geliyor. Sabah işe geç kalanların kurtarıcısı böyle doğmuş. Sabahları kahve hazırlamak artık çok daha kolay. Sonra bin dokuz yüz yetmişlerde kapsül makineler geliyor. Küçücük bir kapsül, kocaman bir mutluluk. Düşünün, bir zamanlar keçiler kahveyle hoplayıp zıplıyordu. Şimdi biz sadece parmağımızı dokunduruyoruz. Kahve çeşitleri de bambaşka bir dünya artık. Latte, cappuccino, flat white, cold brew. Menü resmen ansiklopediye döndü. Kahve sadece kahve olmaktan çıktı artık. Kültür oldu, moda oldu, yaşam tarzı oldu. Bugüne gelirsek kahve makineleri mutfağın en havalı cihazları. Bazıları kahve yaparken şarkı söylüyor. Hatta uzandığın yerden "Hey Siri, kahvemi yap" demen yetiyor çoğu zaman. Bazılarında yüz tanıma özelliği olanlar var. Bu senin kahven, bu eşinin kahvesi. Yapay zeka ile entegre olanlar ise senin favori kahveni senin birkaç cümlenle hazır hale getiriyor. Yani makineler bizden daha sosyal hale geldi. Yakında kahve makinesi size bugün biraz stresli görünüyorsun, sana double espresso yapayım mı derse şaşırmayın. Teknoloji mi gelişti, tembellik mi arttı tartışılır. Burada videoyu durdurup yorumlar kısmına fikrinizi belirtebilirsiniz. Kapsül kahve makineleri ise modern zamanların hızlı tüket, çabuk yaşa felsefesinin vücut bulmuş hali. Bir kapsül atıyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz, kahveniz hazır. Eski nesil nerede o eski kahveler diye söylense de yeni nesil zamanım yok abi diyor. Kahvenin ve kahve makinelerinin tarihi aslında insanlığın daha iyisini nasıl yapabiliriz arayışının güzel bir örneği. Bir keçi çobanının merakıyla başlayan hikaye bugün uzayda bile içilebilen kahvelere kadar uzandı. Ve işte geldik sonuca. Bir çobanın meraklı keçilerinden bugünün Wi-Fi'lı, yapay zekalı kahve makinelerine inanılmaz bir yolculuk. Bir fincan kahve sadece bizi ayıltmıyor. Aynı zamanda insanlığın ilerlemesine eşlik ediyor. Şimdi izninizle ben kahvemi içmeye gidiyorum. Siz de kahvenizi alın. Bu videomuzun sonuna geldik. Eğer siz de kahve tutkunuysanız ve bu tarz içerikler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz bir fincan kahve niyetine beğeni bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kahveniz hep taze olsun.